Bazı insanlar aynı balon gibidir. Üflersen şişer. Hemen böyle bir havaya girer. Ya üflemeyeceksin, bırakacaksın o böyle sönük kalsın. Ya da üfledikten sonra baktın ki şişiyor, hemen çuvaldızı çıkaracaksın. Çıst, pıst, yürü.
Bir, gir.
Beni özledin mi?
Hah, güzel.
Kimseye güvenim kalmadı. Başka, Başka biri mi var? Sana yaklaşmaktan korkuyorum. Neden? Ya koronaysan? Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Her seferinde oluyor. Her seferinde oluyor.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Let's go.
Gerizekalı ışık seni.
Babayım. Amanın anı.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah.
Tüm kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi.
Say I I love love you. Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem? Zor zor zor.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom, all I need was space so.
Evet arkadaşlar, bakalım hangi Tik Tok fenomeni. Hadi bakalım. Taylanej! Evet! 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 Ben bir fenomenim.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm.
Evet, bakalım bugün hangi Tik Tok fenomeniyiz?
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass.
Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. Him and that, him and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? Uh, I'm off of Eddie, I'm up. I
Como un palacio, dame da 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 dame da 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 dame dame.
Esa manera que mueves tu cadera me hace que me acelera. Esa manera.
Dostlar ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Neden gülmedi? Dedim olmadı.
Önlenemez yükselişlerdeyim. Ne kadar isterseniz isteyin engelleyemezsiniz. Çelik kanatlarım var benim. Ateş olsanız kaç yazar. Kanatlanır içinizden geçerim.
I swing my arm in a figure of eight. Oh, I won't leave till the whole clip empty. Them boy ain't nothing but pagans. I can see why them boy love envy. I want L V, Prada or Gucci. I might just offend my.
Let's go.
Maşallah.
Hey. It is. You gon' choose me, baby. It is. Or you could lose me, baby. It is. I need blue.
Dinle bu şarkım sana dinle. Söyle nasıl sevdiğimi.
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz.
You know what she said to me? She said, "You're a player, aren't you? And I bet you got hoes."